Anlat Bakalım Türkiye ekibi olarak Türkiye'nin dört bir yanından sektörlerin önde gelen isimlerini siz değerli izleyicilerimizle buluşturmaya devam ediyoruz. Geçmişten gelen güzelliğini günümüze kadar yansıtmayı başaran elimizden Ankara'dan sizlere sesleniyoruz ve yanımızda oyun sektöründe hizmetlerini sunan Öner Bey var. Bakalım bizlere ne gibi bilgiler verecek? Hep birlikte izliyoruz.
İzmir Konak doğumluyum, 1991. Aslen Ardahanlıyız. Sakarya Üniversitesi Halkla İlişkiler ve Reklamcılık mezunuyum. Evliyim. Oyun ve eğlence sektöründe müşterilerimize hizmet veriyoruz.
Peki efendim, board game oyunları nelerdir? Burada verdiğiniz board game anlamında verdiğiniz hizmetler nelerdir öğrenebilir miyiz?
Board game oyunları Türkçesi masa oyunları kısaca. Burada asıl amacımız aslında her yaş müşterimize hizmet ediyoruz ama müşteri kesimi olarak 15-25 yaş aralığına daha çok ağırlık veriyoruz mekanımızda. O yüzden board game kişisel gelişim, planlama ve zihinsel gelişim anlamında müşterilerimize yarar sağlıyor, fayda sağlıyor. O yüzden board game'e ağırlık veriyoruz.
Öner Bey, evet sizin de belirtmiş olduğunuz gibi bu bölgede çok fazla öğrenci bulunuyor ve sizin de yaş aralığınız onlara çok uygun. Buraya gelen kitle onlara çok uygun bir kitle ve siz de burada board game'e çok önem veriyorsunuz ve bunun farkındalığını yaratmak istiyorsunuz.
Biz mekan olarak board game'e daha çok ağırlık veriyoruz. Zaten mekan açılışımızda da board game'i ücretsiz olarak müşterilerimize sunduk. Bundan sonra da pandemi geçtikten sonra böyle bir kampanya yapmayı düzenliyoruz. Board game bizim için en önemli kol.
Öner Bey, bildiğiniz gibi pandemi dönemindeyiz ve pandemi döneminde hijyen çok önemli. Siz oyun salonunuzda hijyen anlamında ne gibi önlemler alıyorsunuz?
Öncelikle en önemlisi bizim için sağlık. Özellikle şu dönemde, bu dönemden önceki dönemlerde zaten mekanın genel temizliğine ve ilaçlanmasına önem gösteriyorduk. Şu dönemde zaten müşterilerimizi HES koduyla içeri alıyoruz. Masalarımız sosyal mesafeye uygun bir şekilde. Onun dışında ateş ölçüyoruz. Onun dışında genel temizlik her hafta boyunca yapılıyor mekanımızda.
Peki Öner Bey, sizin farkınız nedir? İzleyicilerimiz sizleri neden tercih etmeliler, buraya neden gelmeliler?
Bizim farkımız aslında işimizi çok severek yapmamız. Daha önceden de oyun sektörünün içindeydim ben. Cihazlarımızın hepsi 4K profesyonel cihazlar. Yani her şeyi en kaliteli şekilde ve en profesyonel şekilde müşterilerimizin hizmetine sunuyoruz.
Öner Bey, Ankara Eryaman'da 2 yıldan beri hizmetlerinizi sunuyorsunuz. Peki müşterilerinizin geri dönüşleri nasıl olmakta?
Tabii ki bu stresli dönemde müşterilerimizin biraz da olsa hayatın stresinden uzaklaştırıp burada arkadaşlarıyla güzel vakit geçirtebiliyorsak bizim için ne mutlu.
Efendim, 2 yıldan beri burada verdiğiniz hizmetlerle adınızdan sıkça söz ettirmişsiniz. Peki bundan sonra neler yapmayı planlıyorsunuz? Hedefleriniz nelerdir?
Aslında bizim öncelikli hedefimiz insanları, müşterilerimizi daha fazla memnun etmek mekanda. Onun dışında kurumsal hedeflerimiz de var tabii ki. Şubeleşmeyi düşünüyoruz. Aslında biz bir oyun salonuyuz. Burada insanların Mutlu ayrılması, stresten uzak ayrılması bizim için en büyük hedef bu.
Peki efendim, izleyicilerimiz sizlere hangi mecralardan ulaşım sağlayabilirler?
Sosyal medya platformlarından ulaşım sağlayabilirler. Ana olarak Google'ı kullanıyoruz. Google'a Level Up Oyun Salonu yazıldığı takdirde zaten çıkıyoruz. Onun dışında Instagram'dan ve WhatsApp'tan da bize ulaşabilirler. Instagram adresimiz Level Ups Cafe.
Öner Bey, bize vermiş olduğunuz değerli bilgiler için teşekkür ediyoruz. Programımızı sonlandırmadan önce eklemek istediğiniz bir şey varsa alalım.
Öncelikle burada size çok teşekkür etmek istiyorum. Malum kafe sektörü çok yara aldı bu pandemi döneminde. Bizim varlığımızı hatırlayıp buraya kadar geldiniz. Teşekkür ediyorum tekrar size ilginiz ve alakanız için. Ve bütün misafirlerimizi 4K PlayStation keyfine, profesyonel masalarda bilardo keyfine, müşterilerimizi mekanımıza bekliyoruz.
Değerli izleyicilerimiz, sunmuş oldukları kaliteli hizmetleriyle adından sıkça söz ettirmiş bir firma ile birlikteydik. Bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.